Cenk, kalkmadan şu kuryenin ablası meselesini ne yapmayı düşünüyorsun? Bütün gün telefonlarım susmadı da.
Sessize al anneciğim. Susar. Ha bu arada kuryenin ablası değil, şoförün ablası. Senin de bildiğin gibi. Yani babamla beraber aklandı ya çocuk. Bilmiyorum biliyor musun ama.
Annenle düzgün konuş.
Hiçbir şeyi ciddiye almadığın gibi bunu da ciddiye almıyorsun. Ne hoş. Keşke biz de senin gibi davranabilsek. Ama takdir edersin ki evimizde personel olarak çalışan bir hemşireyle adının anılması hiç hoş değil. Hemen yarın gazetelere bir tekzip göndereceğiz.
Çok sevinirim. Yukarı çıkıyordum ama evinizde personel olarak çalışan hemşire ben olduğum için adım geçince dayanamadım. Ben bu işlerden pek anlamam. Ama Teksibe belki Cenk Bey'in beni nasıl oyuna getirdiğini de eklemek istersiniz. Farklı bir tekzip olur. Cenk Bey klişeleri sevmiyor çünkü. Tam tahmin ettiğim gibi. Hikayeyi bilmiyorsunuz. Tabii ben fakir ama gururlu, pardon, fakir ama tribal kız olduğum için beyefendi şu anda yorganın altında bu olayın unutulması için ağlıyor olmamı beklerdi. Ama ben buraya geldim. Sizinle konuşmaya. Oğlunuz beni sahte bir iş teklifiyle kandırdı. Kendi deyimiyle sırf canı öyle istiyor diye bir mekan kapatıp, ama hakkını yemeyeyim, lüks bir mekan kapatıp beni sahneye çıkardı. Ha, bu arada kafasındaki yara izi de benim eserim. Ellerim dert görmesin. Üstüme yürüyüp beni taciz etmeye kalkınca kafasında şampanya şişesi patlattım. Afiyet olsun.
Ahlaksız. Ahlaksız herif!
Sana şöyle bir bakınca değişimini görmemek imkansız.
Hatırlamıyorsun değil mi? Ben sana hatırlatayım. Ben attım seni. Ben attım seni ben. Ben duydun mu? Ben tuttum kendi ellerimle attım seni.
Nedim, ben geldim.
Tırnak izi bunlar. Kim yaptı? Bunu sana kim yaptı? Nedim, neden konuşmuyorsun? Anlatabileceğini ikimiz de biliyoruz. Tamam. Bana güvenmiyorsan amcana anlat. Onu çağıralım. Tamam. Ona da anlatmayacaksın. Ama biliyorum. Bunu nasıl öğreneceğimi biliyorum.
Tamam.
Beni bol bol ara, tamam mı?
Tamam, ararım.
İyi tatiller.
Ah, ben bir bakayım şu kıza.
Sen dur. Ben bakarım. Konuşacaklarımız var onunla.
Bu konuyu daha konuşacağız.
Hadi. Hadi lütfen, hadi lütfen.
Ceren, kızım iyi misin?
Duş alacağım anne.
Geldiğimizde duş aldın. Ne duşu böyle ikide bir? Ceren, bu kapı niye kilitli? Ceren sana diyorum. Ceren.
Tebrikler anneciğim. Tebrikler. Anneanne oluyorsun.
Ben böyle bir şey görmedim. Yok yani bu kız farklı bir model. Böylesini tarih yazmadı. Yani gerçekten tarih yazmadı.
Helal olsun kıza. Şaka yapmıyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Geldi, soframıza dikildi, çat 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 her şeyi anlattı gitti. İnsan böyle bir küstahlığa ne diyebilir ki? Güle oynaya dalgasını geçti. Gözümüzün içine baka baka oğlumuzu madara edip hepimizle dalga geçti. Bravo.
Bu kız şimdi gidip taciz davası falan açmaz değil mi?
Tabii canım, sırada taciz davamız da vardır bizim.
Ben 15 yaşında değilim. Özel hayatımın hesabını verecek.
Başlatma özel hayatından. Neler duyuyorum senin hakkında be?
Ya tamam, ben bir öküzlük yaptım. Yaptım. Ama kız da çok güzel cevabını verdi. Madara etti beni, merak etme. Ha, eğer bir hesap sorulması gerekiyorsa, eğer yetmediyse bunu o sorar baba. Sen değil.
Benim tepemin tasını attırma. O kızdan uzak duracaksın. Yoksa bu evi başına yıkarım. Ayaklarını kırarım senin.
Neden? Neden? Ha? O kızı diğer kızlardan farklı kılan şey ne? Bak kız ağzımın payını verip gitti. Senin kadar büyütmedi mevzuyu. Ya bu kıza o kadar dokunulmaz yapan şey ne? Ne farkı var diğer gezip tozduğum kızlardan bu kızın?
Başlatma şimdi gezip tozmandan. Edepsiz herif. Kızı kandırıp adam kaçırır gibi mekana kapatmak ne demek ya? Sana yakışıyor mu? Kız taciz diyor, taciz. Haklı. Kızın üstüne yürümek ne demek? Sen serseri misin? Ben seni böyle mi yetiştirdim? Ayıp, ayıp, utan be.
Tamam yeter.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha bitmedi, bir dakika. Kız kardeşin var senin be. Kız kardeşin. Adamın biri çıkıp da senin yaptığını kız kardeşine yapsa sen ne yapardın? Ha? Şu kadarcık ahlakın kalmadıysa eğer kız kardeşinden utan be.
Tamam Agah, bırak gitsin.
Kaşla göz arasında yediğin haltlara bak be. Daha neler duyacağız neler. Bana bak. O kızdan senin hakkında bir cümle daha duyayım. Parmağının ucu dokunmuş olsun o kıza.
Geç kaldım baba.
Cenk.
Parmağımın ucu değil. Ama dudaklarımdaydı.
Terbiyesiz.
Nedim. Lütfen.
Aslanım.
Şeniz Hanım. Bunu Nedim'e neden yaptınız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.